Arkadaşlar selam, ben Uğur, kanalıma hoş geldiniz. Ne kadar tatlıyım, sakallı saçlı. Arkadaşlar bugün hep beraber dışarı çıkacağız. Yaklaşık bir altı gündür falan evdeyim. Bildiğiniz üzere ben askerden yeni geldiğim için çok karantina sürecim olmadı. altı gündür falan evdeyim. Teyzemler böyle ufak tefek bir stok yapmıştı bana. O stok bitti. Ben de size bu videoda dışarı çıkıp nasıl alışveriş yaptığımı ve bir aylık stoğu nasıl bir anda alıp ne kadar depoladığımı göstereceğim. Her şeyi terasa dizeceğim. Yaklaşık üç gün dışarıda bekleyeceği için önceden alışveriş yapmamız lazım. Bildiğiniz üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada evde kalmayı unutmayın. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın arkadaşlar. Bu videoda size bir aylık stok nasıl yapılır, ne kadar ucuza ne kadar çok malzeme çıkartabiliriz, ne kadar çok yemek yapabiliriz, bunları göstereceğim. Şimdi istiyorsanız hazırlanayım ben. Kuş geçti. Şimdi hazırlanayım ben arka. Kuş hala gidiyor. Şimdi hazırlanayım ben. Arabaya inelim. Arabada devam edeceğiz. Allah'ım çok tipe bak ya. Kuş bile üstümden geçiyor. Hadi arabaya. Evet, şimdi üstümü giyeceğim. Dışarıda çok korona var. Yani ne kadar korona var bilmiyorum ama çamaşırlarımı yeni yıkadım. Yani her gün geldiğimde çamaşır yıkamaktan çok sıkıldığımı belirtmek üzere konuşuyorum bunları. Haberiniz olsun. Üstümü giyeceğim. Sonra hazırım. Evet, arabaya bindik arkadaşlar. Sanki kamerayı arabanın içinde unutmuş gibi. Şimdi markete gideceğiz. Marketten bir şeyler alacağız. Bu stok yaklaşık benim e, bir ay dışarı çıkmamı sağlayacak. Yani dışarı hiçbir türlü çıkmak istemiyorum gerçekten. Bu konuda çok kendime şeyim, e, sınır koydum. Çok dışarı çıkmak gerçekten istemiyorum. Dışarı çıkmadan evde nasıl geçinirim? Bir ay boyunca yemeğimi nasıl yaparım? İhtiyaçlarımı, sosyal aktivitemi nasıl yaparım diye kendime güzel bir video çekmek istedim. Şimdi markete gidiyoruz. Marketin o tarafa geldik. Çok yakınlara ben de park etmek istemedim. Şimdi maskemizi takalım. Eldivenlerimizi takalım.
Ve gidelim. Arabaya koydum da arabayı kilitlemeyi unuttum bak. Abi acayip telaşlı. Yani çok telaşlı bir ortam. Arabayı kilitleyelim. Niye kilitlenmedi lan? Arabada mı korona oldu anasını satayım? Ha ama da aşkım. Okey, anladım. Anladım derdini. Çok aldık ya. Şimdi kilitlenecek. Kilitlendi. Bagajı açık unutmuşuz. Şimdi A yüz bire gireceğiz. Devam. Arkadaşlar yirmi yaş altına sokağa çıkması yasak değil mi? Bakın. Bak bizim mahallede bile var bak. Bak. Bu çocuklar evine gidebilmek için, evine para götürebilmek için çöplerden şeyler topluyorlar bak. Görüyor musunuz? Öyle yani, madem bir yasak var, yasak varsa da ona göre davranmak lazım. Ayrıyeten yasak varsa da yani bence hükümetin de bir maddi bir destek yapması lazım diye düşünüyorum ben. Yasak koymak kolay ama desteksiz çok zor. İnsanlar para kazanmak zorunda. Herkes işsiz. Rahat rahat para kazanabilen insanlar yok. Bu arada A yüz birden çıktım. Fırına uğrayacağım. Çünkü hiçbir yerde maya yok. Maya olmadığı için kimse ekmek yapamıyor. Şimdi fırına gireceğim. Fırında maya var mı yok mu onu soracağım. Fırından ekşi maya aldım. Bundan önceki videomda girer muhtemelen. Şimdi eve gidip ekşi maya ile tavada ekmek yapmayı göstereceğim size. Şu anda o video muhtemelen yayındadır. Haberiniz olsun. Şu yukarıda bulunan kartlardan da oraya gidebilirsiniz. Ama bende ne ışık var ne bir şey. Ayrı mesele. Öyle. Şimdi eve gideceğiz. Aldığımız her şeyi. He? Merhaba. Merhaba. Oğlum size evden çıkmak yasak değil mi? Sizin evden çıkmanız yasak değil mi? Şşş, siz niye evde değilsiniz?
He? Yok ki. Var mı senin ev, evden niye çıkmıyor, çıkıyorsunuz siz? Niye evden çıkıyorsunuz? Niye?
Mecbur abi.
Kolay gelsin kardeşim benim. Duydun mu? Duydunuz mu? Evden niye çıkıyorsun? Mecbur abi. Haklı adam. Bir şey diyemezsin. Şimdi eve geçiyoruz. Birkaç bir şey alacağız. Gidiyoruz. Bakkal tanıdı. Eve gidiyoruz. Lanet olsun. Bagajı açamadık. Açtık. Atalım içeri. Birkaç bir şey aldım. Çok bir şey almadım. Şimdi eve. Lanet olsun. Şimdi ben içeri girmeden şu şeylere, eldivenleri falan bir izole etmek istiyorum açıkçası. Ne nasıl izole edeceğim? Dışarı atılmaz. Şöyle yaparsın. Bunu buradan aldın ya. Bunu da buradan alırsın. Çektin mi ikisini? İkisinin sadece içi birbirine girer. Böyle alırsın. Koyarsın bir köşeye. Eve gidince de çöpe atarsın. Dışarı atmayın. Çok insan var. Çok herkes dışarı atıyor. Kimse senin pisliğini çekmek zorunda değil. Evet. Eve geçiyoruz. Yemin ediyorum Prison Break, hapishaneden kaçış filmi gibi dışarısı. Kimse yok. Desem de inanmayın, herkes dışarıda. Ve gördünüz yani, ben bir şey demiyorum. Çocuk on on bir yaşında falan. Bekliyor yani, para kazanmak için bir şeyler topluyor. Sen de bu çocuğa bir şey diyemezsin bence. Çünkü çocuğun parası yok. Haklı. Aç mı kalsın diyorum. Ve eve gidiyorum. Öyle. Şimdi eve gidiyoruz.
Evet. Geldim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, geldim evime. Dışarıda terasa koyacağım eşyaları bu şekilde. Bunların hepsini terasa koyacağım. Bunlar sandalyelerin üstünde kalacaklar. üç gün boyunca terasta. Öyle. Böyle bir alışveriş yaptım. Size ne yaptığımı göstermek çok isterdim ama poşetlere dokunmak, ellerimi artık yıkamaktan çok sıkıldım. Poşetlere dokunmadan hepsini kısa bir sürede bitireceğim inşallah. Bozulacak bir şey almıyorsunuz arkadaşlar. Dışarıda bıraktığınız için bazen güneşli oluyor, bazen güneşli olmuyor. Bozulacak bir şeylere benim tavsiyem işte peynirdir, cartır curtur. Benim aldıklarımı ben bir poşete koyuyorum. Atıyorum dolaba. Dolaba koyuyorum arkadaşlar. Dolapta kalıyor. üç gün boyunca hiçbir şekilde ellemiyorum. Bunun altını çiziyorum. Öyle bir video çekmek istedim size. Bu arada dışarıda gördüğüm arkadaşlara söylüyorum. Ee, bazıları gerçekten hiç maske, eldiven vesaire hiçbir şey takmıyor. Konu arkadaşlar çok ciddi bir konu. Belki de yani asırlar sonra bundan söz edecekler. Yani gerçekten tarihe girebilecek bir konu. Bazı insanlar şey diyor işte bunu işte laboratuvarlarda ürettikleri bir virüsü saldılar dünyaya, şöyle olsun böyle olsun. NASA'nın çıkarttığı, Barış Özcan bile demiş, NASA'nın çıkarttığı bazı şeyler yüzünden şöyle olması gerekiyordu. O yüzden işte koronayı saldılar meydana. Ben buna inanmıyorum. İlk başta ben de böyle düşünüyordum. Yalana gerek yok. Ama konunun bu kadar işte yüzüstü görebileceğimizi asla kimse tahmin etmiyordu. Herkes sokağa çıkıyor. Hiç anlamadığım bir şekilde herkes sokakta. Alışverişinizi yapın, okey. Alışverişinizi yapın ama ciddi söylüyorum artık evinize bir dönün. Artık biz de rahatlayalım. Sen ne kadar dışarı çıkarsan o virüs o kadar süre devam edecek. Dışarıda gördüğüm dokuz on yaşında çocuklar vardı. Bir şey diyemiyorsun ona, yani bir şey diyecek olsan ne diyebileceksin ki? Ya cebine para koyacaksın çocuğun, diyeceksin kardeşim üç dört ay sokağa çıkma, al bu sana işte on bin lira para. Ya da diyeceksin kardeşim yani herkes kendi bacağından asılır. Ya ben buradan ya inşallah biri izler bu videoyu da, yani o çocuklar için de belki bir yardım toplayabilirsek, ben kendim bunu gerçekten çok istiyorum. Ben bir köşeye bir para koyarım. Instagram'dan da bana en aşağı beş kişi bir yazarsa işte ben de şu kadar maddi durumda yardım edebilirim. Çünkü o çocuklar her gün sokakta geziyor bizim mahallede. Böyle bir video çekmek istedim size. Sokağı da gösterdiğimi düşünüyorum. Videoyu da iyi izlettiğimi düşünüyorum. Farklı farklı açılar yaptım. Tek başıma olduğum için kameramanım yok arkadaşlar. Kendi Kendi kameramanım evde yatıyor mecburen çocuk. Zor ya yani bu dönemde gerçekten herkese evde kalmasını rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bundan önceki videoda ekmek yaptım arkadaşlar. İzlemediyseniz şu anda kartlardan tekrar bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle bir kapak fotoğrafımız oldu. Koronayken.